Sizce kardeş kıskançlığı ve ebeveynlerin çocuklar üzerine yaptırımları bununla ilgili biraz bize bunlardan bahseder misiniz?
Hı hı. Hı hı. Ya öncelikle ben tabii ki böyle yani kıskançlık etiketini çok hoşlanmıyorum.
Evet.
Aslında bir uyum süreci, sisteme yeni biri geliyor, yeni bir bebek geldiği zaman aslında sistem dediğim anne, baba, evdeki bütün bireyler bundan etkileniyor.
Uyum Hı hı.
Dolayısıyla bu çok doğal ama burada evin en küçüğü olan, konumu değişen kişi evin çocuğu. Evin en küçüğüyken artık abi, abla, sen abisin, ablasın diye ona yeni etiketler gelmiş oluyor.
Konumu değişiyor.
Aslında o da çocuk, onun da ihtiyaçları var. Özellikle yaşı küçükse, yani kardeşle aradaki yaş farkı azsa uyum birazcık zor olabiliyor. Çocuğun çünkü gerçekten tahtından indirilmiş gibi hissediyor kendisini. Zaten eve yeni bebek geldiği zaman ebeveynin, yani annenin, birincil bakım verenin onunla meşguliyeti çok fazla olması gerektiği gibi. Bebeğin çünkü anneye bağımlı olduğu bir dönem. Onunla ilgilenirken anne çok yorgun, uykusuz ve daha önce ayırdığı vakti diğer çocuğuna haklı olarak ayıramıyor.
Hı hı.
Ama buna önceden hazırlanılırsa evet, avantajları, güzel şeyler olacak kardeşin geldiğinde ama zorlukları da olacak.
Anlatılması lazım değil mi hocam? Daha kardeşi gelmeden dünyaya.
Zaten bence hazırlık iyi hazırlanıldığında, ne zaman diyorum onu da, hani 9 aylık bir süreç var ama genel olarak 3 aylığı tamamladığında artık bebeğin daha böyle sağlıklı bir şekilde hayata gözlerini açacağını düşünerek o zaman bebeğe haber, yani çocuğa haber vermek ve onu hazırlıyor olmak, beraber alışverişine onu ortak etmek, kardeşine eğer okuma yazma biliyorsa mektup yazmasını istemek ya da henüz okuma yazma bilmiyorsa belki bir resim yapmasını, sonra hastanede kardeşine onu hediye etmesini istemek.
Hı. Hocam bu arada araya gireceğim.
Ha.
Kardeşler arasında ideal bir yaş aralığı var mı?
Evet, şöyle çok sorulan bir soru ama kesinlikle ideal diye bir yaş yok aslında.
Yani.
Şöyle ama çocuğun daha fazla anne babadan biraz daha dışarıya doğru sosyalleştiği ve kendi başına biraz daha yetebildiği 3 yaştan sonraki dönem aslında evet böyle bir söylem ve konu var ama yine de eğer ki aile ne zaman hazırsa, gerçekten yeni gelen bebeği bir müjde gibi hissedip aileye kabul konusunda o rahatlıktaysa onu duyguyu çocuğa verebiliyor. Ve çocuğun da mental olarak anlayabileceği, anlatabileceği bir yaş dilimindeyse daha kolay oluyor.
Çok önemli. Hı hı.
Keza bazen de şöyle olabiliyor, yaş farkı çok arttığında yani iyi bir şey olduğunu düşünebilirsiniz. Onda da yaş farkı çok olduğunda da bu sefer ihtiyaçlar, ilgiler çok değişik olabiliyor. Aynı orta paydada buluşmak zorlaşabiliyor.
Evet, azalıyor. Hı hı. Hı.
Ha, tek bir doğru yok ama aile gerçekten bir çocuğa hazır ve evet iyi hazırlan.
İyi hazırlanması gerekiyor. Ailelere çok Görev düşüyor değil mi hocam?
Öyle ve hani kardeşi senin için yaptım, çocuk için değil, hayır ailemiz, evet, evet biraz daha ailemiz genişleyecek, biz bir tane daha işte anne baba daha büyük bir aile olacağız.
Yani. <chuckles> Hı hı.
O coşkuyu verdiğinde oradaki havayı zaten çocuk hissediyor ve kaygılarından kurtuluyor ama kaygılı bir dönem çünkü annesinin ilgisini, sevgisini kaybedeceğini düşünüyor.
Evet hocam, benim de bir sorum var. Her konuğumuza ben de bir soru sormak istiyorum.
Evet, evet.
Çocuğumuza sorduk, kardeş istiyor musun? Çocuğumuz hayır dedi ama biz bir kardeş yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Nasıl olacak hocam?
Yani gerçekten şöyle, bu soru iki türlü de var aslında. Bazen şöyle oluyor, kardeş istiyorum diyor ve ya da işte soruyorsunuz kardeş istemiyorum diyor. Aslında bir yandan böyle bir soru muhakkak sorulmalı mı? Bu tartışılır. Ama eğer böyle bir konu oldu ve söylendiyse ben hep şöyle söylüyorum danışanlarıma. Kardeş istiyorum diyorsa bu konuyu biraz genişletip hangi ihtiyacından dolayı acaba kardeş istiyor ve ne umuyor, ne hayal ediyor? Yani oyun arkadaşı mı arıyor ya da daha böyle büyümek mi istiyor? Bir ihtiyacından dolayı bir şey söylüyordur. Aynı şekilde istemiyorum diyorsa neden istemiyor?
Niçin istemiyor?
Belki zaten şu an çok mutlu olduğunu ya da şu anki ilginin bile ona az geldiğini düşünüyor ve kardeş çok gerçekçi de olabilir.
Ben böyle çok mutluyum diyorsa. Hı hı, o da olabilir.
Dolayısıyla neden istemiyor? Biraz iletişime açık olmak, etkileşimde olmak ve merak etmek. Sadece evet istiyorum zaten çocuk istedi diye kardeş yapılmamalı.
Aynen, tabii.
Bu da ona böyle söylenmemeli. Dediğim gibi ailemiz büyüyor ve herkese yetecek kalbimizde yer var.
Aynen.
Seni de onu da çok seveceğiz. Ama bu bir uyum, bu bir süreç, adaptasyonla ilgili belli bir zaman gerekecek. Bunu da doğal karşılamak gerekiyor.
Evet, teşekkürler hocam. Peki, kardeşler arasındaki bu uyum sürecinde yapılan ebeveynlerin yaptıkları hatalar var hocam.
Hı.
Örnek veriyorum, sen abisin, sen ablasın, sen işte biraz bekle, birazcık sen sabret, o küçük gibi halk diliyle kendi içimizde yaptığımız diyaloglar.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz hocam?
Onunla ilgili şöyle diyebilirim. Tabii ki yaş grupları çok önemli. Hani aradaki yaş farkına göre ve çocuğun anlayabileceği dilde anlatıyor olmak burada mühim.
Hı hı.
Burada abilik, ablalık rolü vermek yerine siz kardeşsiniz.
Hı hı.
Bunun altını çizmek daha doğru. Dediğim gibi o abla abi olduğunda onun altında bir sürü aslında ona verilen sorumluluk da
Çok omuzlarına çok büyük yük biniyor değil mi hocam?
evet, halbuki o da çocuk.
Çocuk.
Evet, siz kardeşsinizin altını çizdiğinizde sanki daha uyum, kabul daha kolay olacaktır.
Aynen.
O da kaçınılması gereken, bence hani yapılmaması gerekenlerden bir tanesi.
Hı hı.
Abi ablalıkla ilgili roller vermek.
Çocuk.